Merhaba gurular ve bir diğer bölüme daha hoş geldiniz. Sizlere piyasalarda ne yaptığımdan bahsedeceğim. Kriptoda tamamen nakitteyim ve borsaya baktığımız zaman Facebook alıyordum ve son zamanlarda çoğu varlığın kar oranlarına bakıyorum ve hepsi düşmüş durumda. Google bile yüzde üç, yüzde dört civarında düştü. Daha da düşmesi muhtemel. Coinbase ve Facebook tekrardan satın alabilirim. Kriptoda dediğim gibi milyonlarım şu anda U S D T'de, B U S'ta ve U S D C'de. Sizlere şimdi trade'inden bahsedeceğim ve kısa vadeli bazı trade'ler yapacağım.
Bitcoin here.
Bunun sebebi de şu anda bir evin yanmaya başladığını düşünün.
Imagine a house,
Piyasada şu anda yangın var ve bir evde yangın yeni başlamışken ve henüz tamamen sönmemişken o evin içerisine girmek istemezsiniz değil mi?
and I mean just started burning. I think the
Aynı şekilde şu anda piyasada yangın henüz sönmediği için Bitcoin piyasasında bütün varlıklarımı nakite çevirdim.
the fire turned after the fire
Çünkü henüz piyasadaki yangın bitmedi. Bu yüzden de girmiyoruz. Şimdi birinci kural şudur: para kaybetmeyin. İkinci kural ise birinci kuralı hatırlayın.
throw your
Paranızı sakın boşa harcamayın.
and start investing down
Ben Kasım ayında bütün varlıklarımı satmıştım ve düşünce tekrardan satın almaya başladım ve benim kuralım şudur.
make sure you I'm not
Elinizdeki paranın sadece yüzde birini bir gün harcamalısınız.
um, down here
Yani demek istediğim, elinizde bin dolar varsa bir gün sadece on dolar harcayabilirsiniz.
like spend
Elinizde bir milyon dolar varsa bir günde sadece bin dolar harcayabilirsiniz.
this is my
Elinizde bir milyon dolar varsa bir günde sadece bir milyon dolar harcayabilirsiniz.
million dollars
Benim yaptığım şey bu. Çünkü Bitcoin henüz dibe gelmemiş olabilir ve gece yarısı bu dibe yakalanmak istemezsiniz.
you're catching a full
Abone ol butonuna tıklayıp like butonuna tıklayabilirsiniz.
button seventy-five
Çok teşekkür ediyorum ve şimdi de Bitcoin'deki teknik analize geçelim. Şimdi burada e, Coinbase geldi karşımıza.
technical. Look at Coinbase annihilated this stock from a high of four hundred twenty-six to sixty-one.
Gördüğünüz gibi Coinbase'deki düşüş gerçekten çılgınca.
I'm starting to buy here, but again, I don't think the fire stopped burning.
dört yüz yirmi altı dolardan altmış bire. İnanılmaz bir düşüş.
Just getting hammered hard yesterday.
Ve dün borsa cidden kıpkırmızıydı.
Um, still, and some of the biggest stocks we have Uber down nine percent, nine percent Uber.
İnanılmaz düşüşler var. Uber yüzde dokuz, N I O yüzde sekiz, Facebook gördüğünüz gibi inanılmaz düştü ve tüm zamanların en düşük seviyelerinden bir tanesi.
It's like almost at the COVID level. Facebook down seven percent, all-time a new low for since two thousand seventeen.
Coinbase yüzde yedi, Tesla gördüğünüz gibi yüzde altı ki Tesla birkaç ay önce bin dört yüz dolardı.
Tesla down six percent and a half. Tesla was one thousand four hundred dollars a few or three hundred dollars a few weeks ago, months ago.
Google yüzde beş, Google bir nokta beş trilyon dolarlık bir şirketten bahsediyorum arkadaşlar.
Twitter down five percent. Google, one of the biggest companies in the world, down five percent. It's a one point five trillion dollar company.
Ve buradaki ilginç olan şey ise şu: Bitcoin borsadaki bu düşüşe rağmen, bu inanılmaz kırmızılığa rağmen harika bir şekilde tutunmayı başardı.
These are crazy drops, so be careful out there. Like, don't just dump all your money and really be splitting it up and dollar cost averaging and splitting it up a lot. Bitcoin holding up quite strong during this crypto sell-off.
Borsalarla beraber Bitcoin'in hareketi bu şekilde başlamıştı.
Um, we're on a major support, but it's really interesting.
Gördüğünüz gibi tam burada Bitcoin'in borsalarla beraber hareketi başladı.
As you can see here, this was the whole run since they started printing the single stocks, and the stocks have erased their run.
Bu şekilde geldikten sonra gördüğünüz gibi Bitcoin'in bu arada şu anda büyük bir destek üzerinde olduğunu da söyleyebilirim.
twenty twenty March COVID when they started printing. And we're seeing Bitcoin starting to erase its run. Now it's sitting on this support line.
Ve şu anda Luna'nın çöküşüyle beraber buraya geldi.
But if this breaks, and we already traced it the other day when Luna crashed, if this breaks, there's no major support all the way down even to eleven thousand.
Eğer Bitcoin burayı kırarsa on bir bin dolara kadar büyük bir destek yok. Bu gerçekten çok çılgınca, çok çılgın şeyler olabilir.
It's really crazy, so be careful. On the weekly stochastic is quite
Dikkatli olun.
Haftalık grafikte Bitcoin hala tutunmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Fakat aşağıya doğru bakarsak buradan on bir bin dolara kadar büyük bir destek yok. on dokuz bin dolarda çok azıcık var ve on bir bin dolara kadar büyük bir destek yok. Çok çılgınca şeyler olabilir. Stokastiğe bakarsak gördüğünüz gibi haftalık grafikte aşırı satım söz konusu. R S I de aynı şekilde ve Squeeze Mob da şu anda kırmızı alana doğru gidiyor ki benim fikrime göre bu iyi bir durum değil. Günlük grafiğe gelirsek stokastik yukarıya doğru gidiyor, R S I yukarıya doğru gidiyor ve Squeeze Mob da hala kırmızı tarafta. Stokastik birazcık bizi rahatlatsa da burada da Bitcoin gördüğünüz gibi iki defa buradaki yirmi sekiz bin altı yüz dolar seviyesindeki dipten zıplamayı başardı. Ama tekrardan geri çekildi, benim fikrime göre iyi gözükmüyor. dört saatlik grafikte ise Bitcoin hala bu kanalın içerisindeydi ve yirmi sekiz bin altı yüz dolar seviyesinde mükemmel bir şekilde gördüğünüz gibi tutunmuş durumda. Ama bence bu kanal eninde sonunda aşağıya doğru kırılacak ve sekiz saat sonra tekrardan yirmi sekiz bin altı yüz dolar seviyesine doğru gelebiliriz. Yani longları kapatıp short açmanın vakti geldi diyebiliriz. Stokastik yukarıya doğru gidiyor. R S I şu anda ortada. Squeeze Mob da şu anda hala kırmızı tarafta. Söylediğim gibi longları kapatıp short açmak şu anda mantıklı gibi. Buraya gelirsek E M şeritlerinden Bitcoin şu ana kadar reddedilmişti ve yine reddedildi. Burada CryptoGuru Bot kırmızı gösteriyor. Bitcoin indikatör şu anda burada bakın sat sinyali göstermiş dipte ve gerçekten inanılmaz. Sonra da Bitcoin yükseldi. Şimdi sizlere trade'imi göstereceğim ve siz de benim gibi trade yapmak istiyorsanız videonun altındaki bonusları kullanabilirsiniz. Bybit linkini kullanırsanız kayıt bonusu dört bin altı yüz dolar değerinde. Benim trading için kullandığım platform Bybit ve buradaki trade'ime bakacak olursak yüzde on altı karda ve bu trade'i kardayken kapatacağım. Zaten küçük bir trade'ti ve bunun aksine short pozisyon açacağım arkadaşlar. Şimdi sizlere nerede trade açacağımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Short pozisyon açacağım tabii ki ve stop loss, e, buradaki kanalın en yüksek seviyesinde, yani otuz bin altı yüz dolar seviyesinde olacak ve bu kanalın en aşağısı yani yirmi sekiz bin altı yüz dolar seviyesi ise karı alacağımız yer olacak ki birkaç haftadır zaten bu kanaldayız. otuz bin altı yüzden yirmi sekiz bin altı yüze tık tık gidiyoruz ve tabii ki de fiyat hedefimiz yirmi sekiz bin altı yüz dolar seviyesi. Ve bu bize iyi bir oranda trade veriyor. Şu anda bin yetmiş sekiz dolar kazanmak için beş yüz seksen üç dolar risk ediyorum ve bir nokta sekiz yüz seksen beş oranındaki bir trade ve on x'lik bir kaldıraçta on bin, yüz x'lik bir kaldıraçta yüz bin dolar trade olur. Şimdi gelip burada short pozisyonumuzu açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş yüz dolarlık küçük bir trade açacağım arkadaşlar ve, e, buraya da fiyatı giriyorum şu anda olduğumuz yere ve beş x'lik kaldıraç kullanacağım. Yani iki bin beş yüz dolar seviyesindeki küçük bir trade olacak bu. Çünkü risk şu anda çok büyük. Evet, limit şu anda hazır. Bakalım Bitcoin trade'imiz gerçekleşecek mi? Evet, aslında Bitcoin biraz daha aşağıya doğru gitmeye başladı şu anda. E, gerçekleşmesi <laughs> lazım ama Ee, buraya bakarsak şimdi kar alacağımız yeri ve, e, stop loss'umuzu belirleyelim.
fifty, and the stop loss will be thirty thousand six hundred fifty.
Tabii ki de kar alacağımız yer yirmi sekiz bin altı yüz elli ve, e, stop loss da otuz bin altı yüz elli dolar seviyesinde ki zaten iki haftadır oradaki kanaldan bahsediyoruz.
So twenty-eight and thirty. The take profit will be thirty thousand, uh, twenty-eight thousand six hundred fifty, twenty-eight thousand six fifty.
Evet, kar alacağımız yeri yazıyoruz buraya ve stop loss.
Stop loss will be thirty thousand six hundred fifty. So I'm risking seventy-five dollars to make ninety dollars.
Evet, altı yüz elli. Evet, şu anda trade'imiz şu anda hazır ve küçük bir risk aldık burada.
Quite a small risk to reward ratio here. Let me check. thirty thousand
Bir kez daha kontrol etmek istiyorum aslında.
twenty-eight thousand six hundred fifty. That's right.
Evet, otuz bin altı yüz elli, yirmi sekiz bin altı yüz elli ve evet, trade'imiz şu anda hazır.
That's the trade. It's just small because we're already in the middle of this. It already had started dropping.
Bitcoin aslında biz pozisyon açmadan önce düşmeye başladı ve burada saatlik grafiğe gelirsek gördüğünüz gibi fincan ve kulp deseni oluşuyor.
This is the short I'm gonna take, but also on the hourly, we kind of have a cup and handle here on Bitcoin. So we could actually get a little bit of a pump to this channel, thirty thousand six hundred before a drop, but we are making in way lower lows.
Bu yüzden şöyle bir yükselişten sonra aşağıya doğru bir düşüş gerçekleşebilir. Zaten Bitcoin'de daha düşük noktalarda dipler yaratıyoruz.
Um, so I'm gonna keep that short open.
Ve evet, işte short pozisyonumuz bu şekilde ve bu trade'i şu anda ayarladık gördüğünüz gibi.
Set that trade. It's just a small one, but this trade is set. Bitcoin already dropped since I tried to open that trade.
Biz trade'i açtıktan sonra düştüğü için şu anda trade'imiz henüz gerçekleşmedi.
It's now down to twenty-nine thousand twenty-two, so already twenty, but let's see if this trade executes.
Bakalım trade gerçekleşecek mi?
So I'm currently short in this account. I have ninety-one thousand dollars.
Söylediğim gibi şu anda Bitcoin'de short pozisyon açıyorum ve buradaki hesabımda, Bybit hesabımda yüz seksen bir bin dolar ve hepsi nakitte.
It's all U S D B and U S D T, all U S D. I don't have any cryptos at the moment. And in Binance, I have three hundred eighty-four thousand U S D, all U S D.
Binance'de de üç yüz seksen dört bin dolar ve hepsi yine nakitte. Buradaki Bitcoin pozisyonlarımı kapattım.
It's I've got no, I closed my Bitcoin, I closed my B B, I had four Bitcoin.
dört tane Bitcoin'im vardı, sattım. B N B'mi sattım.
I'm going all into, uh, now into cash.
Her şeyi sattım ve şu anda tamamen nakitteyim. Piyasaya dair düşüncelerim bu şekildeydi.
Happening in the market.
Şimdi MagicCraft'tan bir şeyler göstermek istiyorum.
I'm gonna show you. This is the U I of, um, MagicCraft.
Bu U I gördüğünüz gibi MagicCraft Play to Earn oyunu ve, e, bu benim kurucusu olduğum bir oyun.
Even more. Epic, the, the, the game U I, M C R T is the game that I'm working on.
Bu da MagicCraft'a ait bir harita.
Uh, the, the, as the founder, it's a play to earn game. This is one of the maps.
Ekipler gerçekten çok sıkı çalışıyor.
Some of the quests.
Tebrikler James.
Congratulations, James. I'm out of the dark in February.
Şubat ayından çıkmayı başardım.
I was waiting that lead up.
Bu düşüşü zaten bekliyordum.
I follow you and patient.
Seni sabırla takip ettim ve kârdayım.
I awesome break. No limit thanks for the knowledge, brother.
Teşekkür ederim. Ne demek?
You're welcome.
Teşekkür ediyorum. Senden çok şey öğreniyorum.
Um, a crypto influencer got arrested after trying to confront the Luna founder, Don Juan.
Rica ediyorum ve evet, bu habere gelirsek. Luna'nın kurucusunun evini basan bir kripto influencer'ı Chancers tutuklanmış.
Uh, Chancers, who's a crypto influencer, lost four million when Luna collapsed and told
Luna ve U S T'nin, e, çöküşüyle beraber iki nokta dört milyon dolar kaybetmiş ve evini bulup ona baskın yapmış resmen.
lived online and tried to track him to his home, and he got arrested for trying to confront him. This is the U I of MagicCraft game coming epic.
Yani bunu yapınca da tutuklanma kaçınılmaz oluyor ve bu bir tane daha U I karakterleri MagicCraft oyunundan gördüğünüz gibi şu anda hayata geçiriliyor.
This is these designs coming to life. Uh, this is the, the U I of, again, in of the game.
Bu da bir başka U I karakteri.
M C R T is going to be epic.
MagicCraft gerçekten inanılmaz epik olacak.
Those are my trades. Also, we're still, there's the public mint right now for MagicCraft N F Ts.
Ve dediğim gibi MagicCraft N F T'leri şu anda yayında, satışa hazır.
You can win them. There's one Tesla here and win the public mint.
Bir tanesinin arkasında Tesla gömülü ve bu Tesla'yı kazanmak için şansınızı deneyebilirsiniz.
The public mint will finish, um, after the sale. Uh, the public, the N F Ts will be revealed after the sale.
Satıştan sonra N F T'ler tabii ki de açıklanacak arkadaşlar.
So that's what I'm thinking in the markets, everyone. I think
Evet, benim piyasaya dair görüşlerim bunlar da çok daha kötüsü olabilirdi ve bence büyük bir resesyonun şu anda başlangıcındayız.
where it lot, and Facebook,
Ee, tabii ki sevdiğim, e, varlıklar var.
I like
Facebook seviyorum, Coinbase seviyorum, Q nokta com seviyorum, T S M seviyorum, Taiwan Semiconductors.
them.
Ee, ama bence daha fazla düşebiliriz. Abone ol butonuna tıklayıp like butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Beni Twitter'dan, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şu anda piyasa çok kötü olsa bile, ev yansa bile, ev yandıktan sonra iyi durumda olmayı isteriz. Çünkü o zaman hala paramız olur ve geri dönüşte bir fırsatımız daha olabilir. Benim yapmaya çalıştığım şey bu. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ben Kripto Guru'dan James ve görüşmek üzere.